Evet, merhaba arkadaşlar. Emir ile beraber dinozor videolarımız devam ediyor. Emir, bindin mi? Evet, pervanesi de dönüyor. Şöyle kırmızı bir uçağımız var. Emir çok heyecanlı, çok şaşkın arkadaşlar. Babası pervanesini döndürebilir.
Şimdi bak kafana gelecek.
Bak gördün mü Emir? Gördünüz mü arkadaşlar pervanesi nasıl dönüyor? Emir çok heyecanlı. Emir gel şuradaki yavru dinozora da bakalım. Gel Emir. Bak çocuklar seviyor, gördün mü?
Bebek dinozor.
Evet, bebek yavru dinozor gördün mü?
Hadi gel. Gel bakalım sen ne var?
Emir gördün mü yavru?
Hadi gel babacığım.
Yavru dinozor.
Hadi gel. Hadi babacığım gel.
Emir bak hareket ediyor, gördün mü? Hareket ediyor bak elleri, gördün mü? Gördün mü aşkım?
Ben bu dinozordan biraz rahatsız korktum.
Emir ağzını mı açmaya çalışıyorsun? Bak açtı, gördün mü, kendisi açıyor.
Ay yedi.
<laughs> Yedi mi onu? Verdin ağzına.
Babacığım buraya gel.
Düştü mü? Bak görüyor musun, elleri hareket ediyor, ağzı hareket ediyor Emir. Emir. Emir ağzını açmaya çalışıyor.
Yemiyor.
Yemiyor mu? Açmıyor mu ağzını?
Acımıyor.
Açılmıyor mu?
Yiyor.
Yedi mi?
Yedi. Bak. Ay yiyor kendisi.
Evet bak bak nasıl hareket ediyor, gördün mü? Emir ısırır mı bizi?
Kışı kışı.
Gördün mü? Bak hareket ediyor.
Buraya gel.
Açıyor.
<laughs>
Ay.
Tamam al işinden. Hadi al. Aldın mı? Hadi al. Tamam Emir. Hadi gel gidelim.
Anne balık da var.
Emir hadi bize bay bay yap.
Baba.
Hoşça kalın arkadaşlar. Emir'e abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. El salla bize Emir.
Burada film film.